Kandida mantarı için neler yapabiliriz? Şimdi öncelikle beslenme alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Abur cuburlardan uzak durmamız lazım. Hazır paketli gıdalardan, asitli gıdalardan, şekerli gıdalardan ve hamurlu gıdalardan uzak durmamız lazım. Özellikle hamurlu gıdalar ve şekerli gıdalar kandida mantarını bağırsaklarımızda arttırarak bağırsaklarımızın işlevini bozarak hastalıklara sebep olabiliyor. Şimdi bunun için yine ek olarak probiyotik ve prebiyotikler tercih edilebilir. Onun dışında yine sarımsak limon kürü çok iyi gelmektedir. Onu ben kendim bizzat da kullanıyorum. Hatta sabahları aç karnına bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı da tüketebilirsiniz. Hem bağırsaklarınızı hızlandıracaktır. Aynı zamanda orada oluşan kandida mantarının da önüne geçecektir. Zaten sizler beslenme alışkanlıklarınızı değiştirdiğinizde ve akşam işte dil temizliğinizi, işte bakır dil sıyırıcılarla dil temizliğinizi yaptıktan sonra sabah dilinizi kontrol ettiğinizde orada birikmiş olan beyazlığın, sarılığın ya da kandidanın sebep olduğu renk değişiminin farkına varacaksınız. Bunları uygulayabilirsiniz.